Herkese selamlar dostlar. Bugün yepyeni bir para kazanma tabanlı sistemle karşınızdayım. Bugünkü sitemizin ismi x c h t r c nokta com. Öncelikle siteye nasıl üye olunur ondan bahsedeceğim. Ardından sisteme giriş yaptıktan sonra zaten sistemin özelliklerinden sizlere detaylıca bahsedeceğim. Şimdi öncelikle siteye siz de üye olmak isterseniz açıklama kısmına vereceğim linkten veya yorumlarda sabitleyeceğim linkten buraya giriyorsunuz. Girdikten sonra buraya bir e-mail, şifre, çekim şifresi yazıp tekrardan çekim şifrenizi yazıyorsunuz. Verification code kısmına da Send email verification code kısmına buraya giriyorsunuz. Buna bastıktan sonra mailinize gelen kodu buraya girip submit dediğinizde sisteme kayıt olmuş oluyorsunuz. Tekrar belirtiyorum. E-mail, şifre, çekim şifresi değil, normal şifrenizi tekrardan giriyorsunuz. Buraya çekim şifreniz, e-mail kodunu submit deyip kayıt oluyorsunuz. Şimdi ben login diyerek hemen kendi buraya mailimi yazacağım. Hemen ardından kendi şifremi yazıp login deyip sisteme girişimi yapacağım. Şimdi sisteme giriş yaptıktan sonra bizleri böyle güzel bir tasarım karşılıyor. Kendileriyle alakalı bizlere burada bilgiler veriyorlar. Referans kazancının yüzde otuza kadar çıktığını söylüyor. Bu da gayet mükemmel bir rakam aslında. Yani bu siteden çok güzel referans kazançları edebileceğimiz anlamına geliyor. Beginner's Guide kısmına bastığımızda burada sistemle alakalı detaylıca videolar var. System Notification kısmında burada sistemin işte olayını vesaire anlatıyor. Referans kazançlarını anlatıyor. yüzde on beş, yüzde altı, yüzde iki vesaire vesaire burada gösteriyor. Onun dışında How to Invest X C H'ye nasıl yatırım yaparsınız onu bahsediyor. İşte Support Cryptocurrencies kısmında da hangi şeyleri desteklediğini söylüyorlar. U S D T T R C M üzerinden destekliyorlarmış sadece. Cooperative Partner kısmında da kendi partnerlerinden bahsetmişler. Company Qualification kısmına bastığımızda Qualification. Burada yine statüslerinden, burada bakın belgeleri var. Belgelerini de yine göstermişler bu kısımda. What is Blockchain kısmında da burada yine blockchain ile alakalı bizlere bilgiler vermişler. Deposit Assistance as shown in the figure diyor. Burada deposit help'lerle alakalı yine bizlere bilgiler veriyorlar. Binance üzerinden nasıl yatırım yaparsınız onları söylemiş. Withdrawal help as shown in the picture kısmına bastığımızda ise burada resimlerle çekimi anlatmış. Çekim nasıl yapılır onları anlatmış bizlere. Şimdi dilerseniz başka kısımlarına bakalım. Invite Friends kısmında kendi referans linkimiz var. Bunu başka insanlarla paylaşıp kazançlar elde edebiliriz. Ayrıca burada tekil olarak da yine davet kodumuz yer alıyor. Asset Verification kısmına bastığımızda ise burada işte wallet adresleri vesaire yer alıyor. Burada Asset Verification kısmından check kısmına bastığınızda buradaki adresleri kontrol edebiliyorsunuz. Yani içerisinde ne kadar dolar olduğunu anlık olarak görebilir ve takip edebilirsiniz. Bu üçü kendi cüzdanlarıymış. Toplamdaki işte burada vesaire yer alıyor. Online servis kısmına bastığımızda burada Telegram ve yardım hattı üzerinden sistemden yardım alabilirsiniz. News Center kısmından ise bildirimleri görebiliyoruz. Activity Center kısmından yüzde otuza kadar çıktığını söyleyen bir aktivite var. Onun dışında burada işte kendi Bitcoin, U S D T'lerden Ethereum ne kadar olmuş, işte ne kadar düşmüş, ne kadar artmış, onların hepsini burada anlık olarak görebiliyor ve takip edebiliyoruz. Mesela AVAX yüzde otuz üç kadar düşmüş bugün. Yani onu görebiliyoruz. Market kısmına girdiğimizde burada marketteki her şeyi görebiliyoruz. İşte Bitcoin yüzde altı düşmüş, Ethereum yüzde on, Solana yüzde yirmi sekiz, Cardano yüzde on yedi, işte X R P yüzde yirmi düşmüş. Biliyorsunuz genel bir şu anda hayvan gibi düşüş var. Onların hepsini burada görebiliyoruz. AVAX'ın yüzde otuz iki düştüğünü görebiliyoruz.
İşte burada Near Protocol yüzde otuz bir düşmüş. Hepsini buradan siz de görebilir, takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi trade kısmı bizim en çok ilgileneceğimiz kısım. Real time earnings kısmı var. Bir de stable income kısmı var. Burada bir otuz günlük paket var. Bir de bir günlük paket var. Burada tabii ki mesela diyor ki günlük yüzde bir buçuk kazanıyoruz. Burada günlük üç nokta altı kazanıyoruz otuz gün boyunca. Yani otuz gün boyunca yatırdığımız miktarın yüzde üç nokta altısını burada bu kısımda kazanıyoruz dostlar. Real time earnings kısmında da bir günde yüzde bir buçukluk bir kar ediyoruz. Şimdi ben bu kısımda bu paketi satın alacağım dostlar. Buraya bastığımda bana işte burada bakın söylüyor her şeyi. Invest Now kısmına basıyorum ve burada available balance'ın bir dolar olduğunu söylüyor. Bu pakete maksimum yatırım yüz dolar diyor. Şimdi mine kısmına geldim. Öncelikle sisteme yatırım yapmam gerekiyor. Recharge kısmına basıyorum ve burada bana bir Tron adresi verdi T R C yirmi üzerinden. Bunu kopyalıyorum. TronLink hesabıma geliyorum. Hemen kendi şifremi girerek TronLink hesabıma giriş yapıyorum. Şöyle hemen yenilediğimde Tronlarımızı vesaire görüyoruz. Şimdi U S D T üzerinden ben on dolar yatıracağım bu adrese. on doları yazdım. Send diyorum ve sign dediğimde sisteme yatırımımı yapmış oluyorum dostlar. Şimdi ben videoyu durduruyorum. Sistem ödeme geçtiğinde tekrardan karşınızda olacağım. Ardından beraber paketimizi satın alacağız. Dostlar, yeniden geldim. Şu anda sisteme yatırımımız geçti. Artık buradan gelip trade kısmına basıp buradaki paketten satın alabiliriz dostlar. Invest Now kısmına basıyorum ve burada Investment Amount kısmına on bir dolar yazıyorum. Çünkü bir doları kendisi bana vermişti. Şimdi buraya kendi şifremi gireceğim dostlar. Ardından hemen geliyorum. Submitted successfully dedi ve şu anda paketimizi satın almış olduk dostlar. Paketimizi satın aldığımızı nereden göreceğiz? My Investment kısmına girdiğimizde burada Investing kısmına yirmi dört saatlik paketimizi görebiliyoruz. on bir dolarlık bir paketimiz şu anda burada aktif olarak işliyor ve bir gün sonra bana yüzde bir buçuk karla on bir dolarımı geri verecek. Hem karımı verecek hem de on bir dolarımı geri verecek ve ben sonra yatırımımı direkt withdraw kısmından çekebileceğim. Fakat şu anda herhangi bir şekilde ben daha buradaki paketim bitmediği için çekim yapamıyorum dostlar. My Account kısmına geldiğimizde burada yine yatırımlarımızı vesaire görebiliyoruz. Team Report kısmında kendi takımımızdaki bakiyeleri, almış olduğumuz balansları vesaire görebiliyoruz. Account Change Record kısmından burada yapmış olduğumuz değişiklikler vesaire gözüküyor. Withdrawal Information kısmında buraya kendi çekim adresimizi ekleyebiliyoruz. Password kısmından kendi şifremizi vesaire güncelleyebiliyoruz dostlar bu şekilde. App kısmından yine sistemin Android uygulamasını ve iOS uygulamasını buradan indirebilirsiniz. Sistem bu şekilde dostlar. Sisteme kendinize üye olmak veya yatırım yapmak isterseniz açıklama kısmına vereceğim veya yorumlarda sabitleyeceğim linkten sisteme üye olup kazanmaya başlayabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Videoyu sonlandırmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalıma bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir dostlar. Bu tür sitelerde para kaybetmeniz durumunda sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi bu tür sitelerin hepsi Ponzi siteleri ve bir gün kapanıyorlar. O yüzden bu tür sitelere yatırım yaparken dikkatli olun ve sizlere söylediğim şeylere kale alarak yatırım yapacaksınız. Yatırımınızı yapın. Diyeceklerim o kadar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Peace out.